Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evet, Konya'dan kucak dolusu hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evinizden huzur, sağlık, bereket, afiyet hiç eksik olmasın sevgili arkadaşlar. Bugünkü videoma Milli Dikenler Tacı ile geldim. Evet, Milli Dikenler Tacı bu dönemde böyle çiçekleri sizin karşınıza böyle bolca çıkacaktır. Dikenler tacının ilk etapta konumunu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Dikenler tacı bol aydınlık, bol güneş seven çiçek türlerinden biridir. Dikenler tacının bakımı gerçekten çok kolay ama karşılaştığımız sorunlardan biri, evet arkadaşlar, dallarındaki yapraklarının dökülmesi, sararıp dökülmesi ve de çiçeklerinin daha küçük veyahut da çiçek açmama gibi problemleri oluyor. Bunları nasıl önüne geçebiliriz? Dikenler tacının ilk etapta konumunu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Eğer konumunu iyi ayarladığınız takdirde böyle kenarlarından taze sürgünler verecektir. Bakın buradan bir sürgün, taze sürgün vermiş. Hemen akabinde yanında tekrar sürgünleri var. Arka tarafına geldiğim zaman aynı şekilde tekrar bir sürgünden daha karşılaşıyoruz. Bakın burada da böyle bir sürgün daha var. Şöyle üzerlerindeki kuruyan ya sararan yaprakları da üzerlerinde durdurmuyoruz. Bunları topluyoruz sevgili arkadaşlar. Bunları da böyle bu şekilde bakımını yapıyor iseniz tamamdır. Dikenler tacı ben her videomda söylüyorum. Artı güneş artı çiçek demektir. Dikenler tacı, bakın ben bunu ilk önce salonumun camına aldım. Herhangi bir şekilde performans alamadım. Yapraklarında dökülmeler, bakın dallarındaki yapraklarında böyle dökülmeler meydana geldi. Baktım ki gitgide gitgide kötüye gidiyor. Ben de şu o uzayan dalını hemen budadım. Budadıktan sonra şöyle gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, hemen yanından yeni taze sürgün vermiş gördüğünüz gibi. Sizler de eğer böyle boyuna dalları uzuyor ise, yapraklarını döktüyse, çiçek açmıyor ise dikenler tacını budayınız. Hemen çok yakın bir zamanda da arkadaşlar bakın şuradaki dalı hemen bir de yandan şu dalını alacağım. Hatta eğer şu an makas burada mı? Evet, makas buradaymış. Makas buradayken de telefonu şöyle elimi değiştireyim. Çünkü sağ elimden ben hiç, sol elimden hiçbir iş yapamıyorum. Evet, bakın arkadaşlar, size şuradan şöyle gösteriyorum. Şurayı şöyle açıyorum. Ha, size açmak için şunu şöyle yapıyorum. O ısrarla önüme geliyor. Kamerayı şöyle sabitleyeyim. Bakın arkadaşlar, şuradaki dalı hop Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Gücümü alamadım. Evet. Şöyle buradaki dalını da alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da kenarından hafiften yenileydi. Sürgünü gelmiş olsun. Hiç önemli değil. Bakın fazla şöyle kökünü gösteriyorum. Sütü dahi gelmedi gördüğünüz gibi. Çünkü bu dal yaşlanmış. Onun için ne yaptık? Biz burayı gençleştirdik arkadaşlar. Buraya da şimdi videodan sonra hemen tarçın tozu epeleyeceğim. Şöyle bir peçeteyle de şuradan bakın çok öyle aşırı bir süt de gelmedi gördüğünüz gibi. Buradan da şuradan şöyle sütünü alıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, aynı bu şekilde eğer sizlerin de böyle dikenler tacı bakın arkadaşlar böyle olduysa budamasını yapınız. Budamasını yaptığınız zaman karşınıza daha da bol çiçekli gelecektir. Ve de böyle alttan taze gelen dalları daha da genç gelecektir. Hani sardunyaları buduyoruz ya. Sardunyaları nasıl budayıp gençleştirme yapıyor isek dikenler tacını da aynı bu şekilde gençleştirme yapmamız gerekiyor. Yorumlarda bir de bana şunu yazıyorsunuz. Abla dikenler tacının tohumları dibine dökülüyormuş. Ben tohumdan hiç yetiştirmedim. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben onu denemediğim için herhangi bir şekilde bilmediğim konu hakkında bilgi vermek istemiyorum. Çünkü ben hiç dalından yetiştirmedim. Şöyle bir tane abla bunların içindeki tohummuş diyorlar. Ben de ne tohumunu gördüm ne de tohumunu yetiştirdim. Tohumdan yetiştirdim. Ben hep dalından çoğalttım. Mesela benim elimde şimdi bir tane sarı dikenler tacım oldu. Bunu bir tane saksıya diktiğim zaman dikenler tacını yeniden çoğaltmış oluyorum arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim dikenler tacındaki vereceğimiz küre. Evet arkadaşlar, benim elimde şöyle bir tane bir dilim limon kabuğu var. Bu bir dilim limon kabuğunu ne yapacağım şimdi? Evet, bu bir dilim limon kabuğu limonu bakın arkadaşlar şöyle bir tane, bak çok fazla değil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet arkadaşlar, 8 damla 1 litre suyun içine 8 damla fazla vermeyiniz. Bunu da şöyle bir karıştırayım. Şöyle karıştırayım. Evet arkadaşlar, bu limonlu su saksılarımızın kenarındaki bakın arkadaşlar sineklenmeyi önlüyor. Şöyle saksılarınızın kenarlarında ben her videomda söylüyorum. Topraklarını şöyle şöyle hafiften havalandırınız. Eğer böyle havalandırdığınız zaman çiçeklerinizin kökü de gayet güzel, sağlıklı bir şekilde hava alacaktır. Şöyle parmağınızla, elinizle hafif hafif havalandırın. Ben bu saksıyı bayağıdır havalandırmamışım. Bayağı dibine doğru toprak sertleşmiş. Evet arkadaşlar, bakın ben bunu elimi böyle toprağın dibine şöyle geldiğim zaman hissedebiliyorum. Kesinlikle ve de kesinlikle topraklarınızın dibini böyle hafiften bir bıçak yardımıyla veyahut da elinizle, ben genelde elimle yapıyorum. Bu şekilde havalandırmasını yapın ki hem sineklerin bakın buralara yuvalanmasını engelliyor, hem de Toprağımızın yani çiçeğimizin kökü gayet güzel hava alıyor. Evet, limon şimdi ne işe yarıyor arkadaşlar? Limon bakın içinde gayet güzel böyle tam aktifleşti, istediğim hale geldi. Bundan aşağı yukarı şöyle bir çay bardağı gelecek şekilde çiçeğimizin dibine böyle döküyoruz. Evet arkadaşlar, bu limon suyu topraktaki bakterilerin bakteri olmasını engelliyor. Şöyle buradan da aşağı yukarı hemen bir çay bardağı gelecek şekilde koydum. Sineklenmesini, toprakların sineklenmesini engelliyor. Toprakların kenarında sinek yumurtaların olmasını engelliyor. Evet arkadaşlar, eğer toprakta bakteriler var ise, küçücük küçücük böyle siyah siyah kurçuklar var ise bakın onların saksıyı terk etmesini sağlıyor. Limonun kokusuna kesinlikle dayanmıyor. Eğer saksılarınızın kenarında böyle bol bol sinekler uçuşuyorsa limon dilimlerini böyle saksı kenarlarınızda yerleştirin. Biraz da karabiber epeleyin. O zaman da saksı toprağını terk ediyorlar. Onu da deneyin sevgili arkadaşlar. Gerçekten sineklenme ne yapıyor? Çiçeklerimizin kökündeki özünü emdiğinden dolayı ondan sonra ne oluyor? Çiçeklerimizin yaprakları dökülüyor. Çiçek açmıyor. Tabii ki konumu da çok önemli. Konumunu iyi sağladığınız zaman, toprağını kaliteli seçtiğiniz zaman çiçeklerimiz karşımıza coşkulu bir şekilde gelecektir. Ama ki illaki bakımını yapmamız gerekiyor. Hani bir atasözümüz var. Atasözlerimizin hiçbiri boş değildir. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur derler ya. Evet arkadaşlar, bakarsan böyle güzel güzel çiçek açar, bakmazsan kötü olur gider. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşınıza dikenler tacı, milli dikenler tacının bakımı ile geldim. Nasıl bakılmalı? Budamasını gösterdim sizlere. İnşallah videom sizler için yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.